Değerli misafirlerimiz, sevgili sanatçılarımız, hepiniz hoş geldiniz. Biz ilkezgi sanatevi olarak yine bir sergideyiz, sergimizin açılışında. Sultanahmet sergilerinin ilkini yapıyoruz. Bu sergilerimizin devamını getireceğiz. Amacımız var. Şimdi bu sergimizde diğer sergilerden farklı. İki sanatçımıza çekilişle kişisel sergi hediyemiz olacak ve onu burada ekranda şu an yapacağız, hep beraber yapacağız. Sanatçılarımız sergi açmak istiyor, onlara bir enerji olsun dedik, biz beraber olalım dedik. Umarım güzel bir şey düşündük. Çok teşekkür ediyorum. Tekrar ben hemen başlamak istiyorum. Öncelikle bu listemiz. Bir kameraya aldırabilirsin Mustafa. Şöyle tamamen hepsini.
Çok uzak yakan.
Alıyor mu?
Bilmiyorum.
O iyi alır. Şimdi ben tek tek Fatoş tutuver. Tek tek şöyle atacağım numaralar.
Bir dakika.
Acilen.
Sen karışma.
Eksiksiz.
Hocamız öyle.
Evet dostlar, böyle bir sıcak günde,
Evet, izleyelim.
zahmetler verdiniz, geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Bizlerle beraber oldunuz. Ve şu an çekilişimizi yapacağız hep beraber. Yine açmıştık bir tane daha.
Hadi bir tane daha çek yavrum. Daldır böyle elini biraz içeri. Ha.
10 numara Pınar Partanas.
Ver onu da buraya. Bunu buraya al. Şanslı.
Şimdi bir şey söylemek istiyorum. Bundan önce sergimizde Zuhal Arda arkadaşımla beraber kişisel sergi açmıştık. Ben hani kimseyi elemek istemedim.
Bir yedek çekeriz yapalım.
Bir tane yedek çekeceğim. Muhtemelen ne olur arkadaşımızla açtık. Yine bir ona danışmam lazım. Bir tane daha çekelim.
Yedek, yedek. Evet.
Çekiyorsun bir daha.
Yedek çekiliyor.
Ver bana.
Baksen Öçal, bu sergiye Bergama'dan katılıyorum. Sanatsal etkinliklerde insan kendisini daha iyi ifade ettiğini düşünüyor. Ben de bunu düşündüğüm için bu sergiye katıldım. Çok güzel ruhu sanat için çarpan insanlarla karşılaştım. İnşallah daha ilerleyen zamanlarda güzel etkinliklerde bazı arkadaşlarımızla yine karşılaşırız inşallah.
Evet.
İsmim Zehra Günseli Onat. İlk kez bir sergiye katılıyorum. Heyecan da var. Çok gurur verici bir durum. Devamını diliyorum.
Merhaba, ben Gülseri Partanas. Müzeyyen Hanım'ın kuratörlüğünde bir sergide gene beraber olmaktan çok mutluyum. İstanbul'da bir yaz gününde bir arada olmak çok güzel. Eserlerimizde İstanbul temalı eserlerimle katılıyorum. Kız Kulesi ve Galata Kulesi. Sergiye başarılar diliyorum. Çok gezeni olması dileğiyle.
Ben Trakya Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümü mezunuyum. Ece Uğur. Bu sergide olmaktan çok mutluyum. Çok güzel bir yaza açılış bir sergi oldu. Bütün eserler çok güzel. Güzel bir açılışınız oldu. Ressam arkadaşlarımı, sanatçı arkadaşlarımı kutluyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Sergi süper. Ben Ece, ismim Ece, Trakya Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümü mezunuyum. Bu sergiye Müzeyyen Karaçiftci tarafından davet edildim. Kendisi çok değer verdiğim bir büyüğüm, aynı zamanda da meslektaşımdır. Güzel bir sergi, yaz sergisi olarak değerlendiriyorum. Ne kadar açık burası onu bilmiyorum. Belki bir hafta boyunca burada olacak resimlerimiz ve herkesi bekleriz.
Memiş Hoca ne diyecek ya? Sergi var, sanat var. Türkiye'nin yaraları var. Onları en saracağımız şey sanat. Sanat merhem gibi bir şey. Kültür devleti olmanın yolu sanattan geçer. Sanat yapmayan devlet yok olmak zorundadır. Savaşın en güçlü hallerini bile edinse benim gücümü, kültürün gücünü, sanatın gücünü, yazmanın, çizmenin, ilmin, irfanın gücünü hiç kimse hiçbir yerde inşa edemez. Onun için özellikle bu sergiyi, sürekli bu sergiyi yapan galerinin sanata hizmeti açısından alkışlanması gerekir. Tebrik ediyorum. Başarılarının daim olmasını diliyorum ve her zaman yanında olduğumuzu beyan ediyorum. Başarılar diliyorum. Ülke adına da çok önemli, çok iyi bir hizmet, çok özel bir hizmet. Teşekkür ediyoruz Karaçiftci ailesine.
Divri Gazetesi sahibi Saadet Bayar. Müzeyyen Hanım'la aynı binadayız. Üst komşusuyuz diyelim. Galerinin üstünde bizim yerimizde. Bu tür güzel sergiler organize ettiği için kendisini kutluyorum. Özellikle Atatürk portrelerini çok seviyorum. Çalışmalarında başarılar diliyorum. Olabildiğince biz de kendi işte mevcut Divriği Gazetesi potansiyelini burada galeride olan sergileri duyurmaya çalışıyoruz. İnsanların katılmasını istiyoruz. Bundan sonra da devamlarını diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, Ünal Tuncel benim adım. Elazığlıyım, makine mühendisiyim.
Resimle pek ilgim yok. Daha çok şiir ve müzikle ama eş durumundan sanatla da ilgim var. Eşim seramikçi. Günsel Onat da çok sevdiğimiz bir arkadaşımız. Onun resmini de görmek üzere bu karma sergiye geldik. Ev sahiplerinin konukseverliğinden dolayı çok mutlu olduk. Çok teşekkür ederiz her şey için. Bütün sanatçı arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Ben Muhittin Erdoğan. Muhittin Erdoğan öğretmenim. Bunun yanı sıra sanatın resim ve müzik dalıyla ilgileniyorum. Bu sergiye de Memiş Aslan'ın davetlisi olarak geldik. Bu konuda gerek resim yapan sanatçılarımız, gerek galerideki emek veren arkadaşlarımız için hepinize teşekkür ediyoruz. Hepinize sanat adına minnettarız.
Ben matematik öğretmeniyim. Yine Memiş Hocam'ın davetlisi olarak geldik. Ve sizi tebrik ediyoruz. Gayet iyi bir şey yapıyorsunuz. Bu ülkenin sanata ihtiyacı var.
Fatoş Özbilgin, bu sergide olmaktan çok mutluyum. Değişik bir anlamı var. Şanslılar olacaktı ve şanslılar belli oldu bugün.
Siz söylüyorsunuz.
Solon vardı.
Dinleyebilir miyim?
Tabii sanat müziği. Gerçi biz özgür müzik de söylüyoruz. Sanat müziği de her şey söylüyoruz.
Başaracağız. Kültür devleti olmayı başaracağız.
Değerli arkadaşlar, şair, yazar Ferman Taka'nın kitabı yayınlandı. Bu kitabın yayınlanmasından dolayı değerli yazarımızı kutluyoruz ve kendisine başarılar diliyoruz. Biz İlkezgi Sanatevi olarak bu kitabı yayınlayan yazarla, bu kitabın kapağında eseri yer alan Ayşe Anıl'ı tanıştırma onurunu yaşıyoruz. Bize düşen onur bu burada.
Teşekkür ederiz.
Yani biz bu onuru yaşıyoruz. Kendilerine başarılar diliyoruz. Ferman Taka'nın Sarayda 3. Gün kitabı yayınlandı. Kitap kapağının eseri de Ayşe Anıl'ın bir çalışmasından oluşuyor.
Kafası gitti bir de benim mimarlık okusam falan diyor, seviyor.
İç içe zaten var.
Evet, iç içeler her şeyi yapıyor.
Aslında doktor olması daha iyi. Çünkü genelde doktorlar boş zamanlarında doktorluk yapıyorlar. Geri kalan <laughs> genelde resim yaparlar. Evet, resim yaparlar, müzikle ilgilenirler, şiir yazarlar. Evet. Boş zamanlarında da doktorluk yaparlar. Yani tam 12'den vurur.
Konya'da atölyemde bayağı doktorum vardı.
Ders alan değil mi?
Şeyi çok ilginç bir gün.
Yani değişik halk oyunları ile ilgili çalışmalar. Evet. Kafkas oyunları da zaten herkesin içini kıpırdatan bir oyundur. Çok. O yüzden öyle bir
Sıcak, bu fena.
Yani ilk
İş arkadaşım.
Yoksa ben Daha önce gelirim.
Kim onlar?
Okul arkadaşım. Ben Selim Parkan.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkürler. Sen nasılsın?
Sağ olasın, iyi.
Şeyi kaldırmıştık, kaldıralım
Arkadaşım.
Bir açılış yapalım mı?